Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye geneli tyt deneme sınavının felsefe sorularını çözeceğiz bugün sizlerle. Genel olarak sınavda nelere dikkat etmemiz gerekiyor, hangi kavramlar çıkabiliyor, bunlarla alakalı bir çözüm yapacağım sizlerle. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz. Felsefenin birinci sorusu TYT'de 11. soru. Çünkü ilk 5 soru tarih, sonraki 5 soru coğrafya, sonraki 5 soru da felsefe oluyor. 11. soru. Önce soru köküyle başlıyoruz. Kindi bu görüşüyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Felsefede bize gerçeği büyük ölçüde getirenler bir yana, onu azıcık olarak ulaştıranlara da teşekkür borcumuz büyük olmalı. Çünkü bizden önceki filozoflar kendi düşünce ürünlerine bizleri ortak ettiler ve sundukları mantıki önermelerle gizli gerçeklere ulaşmanın yollarını kolaylaştırdılar. Onlar olmasaydı bu kadar yoğun çalışmamıza rağmen doğru önermelerden hareketle sonucu çıkarıp bilinmeyene ulaşmamız mümkün olmazdı. Şimdi hangisi vurgulanmakta paragrafta bakalım. Şimdi diyor ki bize gerçeği büyük ölçüde getirenler bir yana, onu azıcık olarak ulaştıranlara da teşekkür borcumuz var. Yani bizden önceki filozofların düşünce ürünlerine düşünceler katarak ne oluyormuş? Hakikate, bilinmeyene olan bilgi daha da bilinir kılınıyormuş. Şıklara bakalım. Felsefenin insanın hakikati anlama, bilme ihtiyacını karşıladığı. Şimdi burada felsefenin amacından bahsetmemekte. Burada önceki filozofların bilgi birikimine katkısından bahsetmekte. O yüzden A şıkkını ne yaptık? Eledik. B şıkkına bakalım. Felsefenin önceki bilgi birikimine bağlı olduğunu. İşte cevabımız bu gibi duruyor. Diğer şıklara bakalım. Felsefenin insanı insan olma bilincine ulaştırdığını. Yine felsefenin insana olan katkısından bahsetmiyor burada. Burada felsefenin önceki filozofların yeni filozoflara olan katkısı ve her bir katkıda bilinmeyenlerin daha da bilinir kıldığı, hakikati daha da bilinir kıldığı üzerine bir paragraf söz konusu. C'yi de geçtik. Felsefenin rasyonel bir etkinlik olduğu, felsefenin akla ve mantığa dayalı olduğu doğru bir bilgi fakat paragrafta vurgulanmak istenen düşünce bu değil. Felsefenin sistemli, doğru ve saygı duyarak düşünmeyi öğrettiğini, yine felsefenin bir işlevi söz konusu E şıkkında da. Ama demin de demiş olduğum gibi paragrafta felsefenin işlevinden ziyade önceki filozofların bilgi birikimine katkısı söz konusu. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu arkadaşlar.
Geldim felsefenin ikinci denemede de 12. soruya. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Yine paragraftan çıkacak sonuca bakıyoruz. Doğada farklı renkte, boyda, ırkta birçok at türü vardır. Söz gelimi Arap, İngiliz, Midilli gibi. Bu türlerin üstünde Platon'un sözünü ettiği zihnimizde mutlak bir at ideası var mıdır? Eğer varsa hiç at görmeyen birinden bir at şekli çizmesini isteseniz çizebilmesi gerekir. Ancak çizemez. Çünkü hiç at görmemiştir. Bununla birlikte hep midilli atı gören birinin çizdiği at şekli kısa bacaklı küçük bir at olacaktır. Eğer gördüğü atlar Arap atı olsaydı onu çizerdi. Buna karşın birçok at türü gören birinden aynı şeyi isterseniz hangi at türünü çizeceğini soracaktır. Buna göre hiç kimse görmediği bir şeyi çizemez. Şimdi nesneler dünyası ideaların bir yansımasıdır. A şıkkı. A şıkkı ile paragraf çelişiyor arkadaşlar. Neden? Paragraf şöyle söylüyor. Hayatında hiç at görmemiş bir insan at resmi çizer misin dediğinde ya da midilli resmi çizer misin dediğinde hiçbir şey çizemez diyor paragraf. Yine aynı şekilde hayatı boyunca sadece midilli türü atı görmüş birisi bir at çizer misin dediğinde bir Arap atı değil ya da bir İngiliz atı değil midilli atı çizecek diyor. Yani ne görüyorsa onu çiziyor. Demek ki zihnimizde mutlak bir at ideası yok. Çünkü hiç at görmemiş bir insan eğer zihnimizde böyle bir idea olsaydı at çizebilirdi. Bu noktada A şıkkı nesneler dünyası ideanın bir yansımasıysa şayet o zaman ideaların bizde zihnimizde olması gerekiyordu. A değil. B'ye baktık. Varlığın idea ve madde olmak üzere iki tözü vardır. Şimdi varlığın temeli, varlığı, o varlık yapan ana şeyin hem madde hem de ideal yani soyut bir şey olmasıyla alakalı paragrafta bir şey yok. Yani varlığın temeliyle, varlığın kökeniyle ilgili bir ifade yok. O yüzden B'yi de eledik. Bu arada buradaki töz ifadesi varlığın özü anlamına geliyor. O varlığı o varlık yapan asıl şey. Nesneler dünyası değişir, idealar değişmez. Yine A şıkkı ile C şıkkı benzer bir ifade. Yani nesneler dünyasının çevremizde gördüğümüz o at figürlerinin teker teker atların değişeceğini fakat zihnimizdeki at ideasının asla değişmediğini söylüyor. Paragrafta yine böyle bir şeyden bahsetmiyor. Bunu da geçtik. Mutlak varlık soyut nitelikte olan idealardır. Yine asıl varlık idea mı, asıl varlık madde mi? Bununla alakalı bir ifade söz konusu değil. Bu noktada tüm idealar nesnelere dayanır. Tam olarak paragrafın aslında bize yansıttığı şey şöyle ki diyor ki eğer diyor gördüğü atlar kişinin Arap atı olsaydı bir at çizer misin dediğinde Arap atı çizecek. Demek ki idealar nesnelere dayanıyor. Bu noktada cevabımız E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Şimdi geldik felsefenin 3. TYT'de 13. soruya.
Bu parçaya göre bilimsel bilginin ortaya çıkmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? İlk geometriciler Mısır'da Nil Nehri'nin taşmasından sonra toprağı, arazileri yeniden paylaştırmak amacıyla ölçen kimselerdi. Aynı şekilde aritmatik de ticaretten, alışveriş zorunluluğundan doğmuştu. 16. yüzyılda bilim insanlarını zaman, hız ve sınır kavramlarını analiz etmeye götüren neden zemberekli saatlerin yapımı ve askerliğe topçuluk sınıfının girmesiydi. Şimdi arkadaşlar bilimsel bilginin ortaya çıkmasının nedenini soruyor soru kökü bize. İlk geometriciler neymiş? Nil Nehri'nin taşmasından sonra toprağı, arazileri yeniden paylaştırmak amacıyla ölçüyorlarmış. Aritmatik de ticaretten ve alışveriş zorunluluğundan doğmuş. Zaman, hız ve sınır kavramları da neymiş? Zemberekli saatlerin yapımı ve askerliğe topçuluk sınıfının girmesiymiş. Yani pratik kaygılardan dolayı insanların hayatlarını kolaylaştırmak adına aslında ortaya çıkan alanmış bilim. Şıklara bakalım. İnsanın doğayı kontrol altına alma düşüncesi. Burada doğayı alt etme, doğayı kontrol altına alma gibi bir ifade söz konusu değil. Pratik nedenler, pratik sebepler söz konusu. B'ye bakalım. İnsanın meraklı bir varlık olması. İnsanın merak ve hayret duygularını gidermesiyle ilgili de bir ifade yok yukarıda. İnsanın ihtiyacını gidermek istemesi. İşte cevap bu gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü Nil Nehri'nin taşmasından sonra arazileri yeniden paylaştırmak bir ihtiyaç. Yine aynı şekilde ticaret ve alışveriş zorunluluğu bir ihtiyaç. Zemberekli saatlerin yapımı, yine topçuluk sınıfının askeriyeye girmesi bir ihtiyaç. Dolayısıyla sanki bu bilimler ihtiyaç sonucu çıkmış. Yine D şıkkına bakalım. İnsanların etkileşim içinde bulunması. Burada farklı kültürlerin birbiriyle etkileşim halinde kalmasıyla ilgili de bir ifade yok paragrafta. E şıkkına bakalım. İnsanın bilgi birikiminin artması. Yine burada da geçmişten günümüze çeşitli bilim insanları, filozoflar bilgiler üretmiş. Üzerine yeni bilgiler üretilerek aslında bir çığ gibi büyüyen ve bilinmezleri giderek bilinir kılan bir alandır ve bilim de ancak bilim dalları da bu şekilde ortaya çıkmıştır gibi bir ifade de yok. O yüzden E şıkkını eledik. Bu durumda cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuz dördüncü soru. TYT'de 14. soruya bakalım. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Olağan bilimsel etkinlik, doğayı belli bir bilim insanı topluluğunun önceden oluşturduğu veya benimsediği kutuya sığdırma çabasıdır. Oysa bilim insanları doğada karşılaştığı problemi var olan açıklamalara uydurmaya çalışmak yerine yepyeni açıklamalar, sahip olduğu bakış açısından farklı yeni bir bakış getirmeye çalışmalıdır. Şimdi olağan bilim dönemi.
Çeşitli bilimsel dönemler vardı. Bilim öncesi dönem, olağan bilim dönemi, bunalımlar dönemi, yine devrimler dönemi gibi. Şimdi bütün bunlar aslında etkinlik olarak bilimin savunmuş olduğu bir paradigma çerçevesini anlatıyordu. Bu bir bilgi isteyen bir soru. Yani bu zamana kadar çözdüğüm sorulardan en ayırıcı soru bu diyebilirim aslında arkadaşlar. Şöyle ki şimdi diyor ki doğayı belli bir bilim insanı topluluğunun önceden oluşturduğu benimsediği kutuya sığdırma çabası. Yani o dönemde geliştirilen teoriler, kuramlar, çeşitli bilimsel araç gereçler, alışılagelmiş türde neyse evrene karşı sorulan sorular ya da bilimsel herhangi bir soruya bu teoriler, bu bilimsel çerçeve içerisinde cevap arama dönemiymiş. Olağan bilim dönemi. Ama bilim insanları doğada karşılaştığı problemi var olan açıklamalara uydurmaya çalışmak yerine yeni açıklamalar ve sahip olduğu bakış açısından farklı yeni bir bakış geliştirmeye, getirmeye çalışmalıdır diyor. Şimdi demek ki var olan bilimsel çerçeveden çıkıp o bunalımlar dönemini yaşayıp ta ki bir bilim insanı bir dakika ya şöyle bir teori olabilir deyip bir devrim ortaya koymak. Dolayısıyla da bir paradigma çöküp yerine yeni bir bilimsel bakış, yeni teoriler geliştiriliyor, yeni araç gereçler devreye giriyor. Burada bir paradigmanın aslında dönüşümü ve değişimi söz konusu. Paradigma ne? Dönemden döneme değişen bilim anlayışı, o bilimsel çerçeve. İçerisinde bilim insanlarının değerleri, İçinde bulunmuş oldukları kültür, o bilimsel gelenek, oluşturdukları teoriler, sordukları sorular, kullandıkları araç gereçler, her şey o bilimsel çerçevenin içerisinde arkadaşlar. Dolayısıyla parçada paradigmal değişim aslında vurgulanıyor ki paradigmanın ne olduğunu biliyor olmak lazım bu soruyu çözebilmek için. B şıkkına bakalım. Doğayı nesnel olarak betimlemenin, bu paragrafta objektif bir şekilde doğayı açıklamak lazım gibi bir şey değil, bir değişimden bahsediyor. Geleneklerden kopuştan bahsediyor. O yüzden B'yi de eliyoruz. B'yi eliyoruz. Bilimsel bilgilerden yararlanmanın zaten burada bir bilim söz konusu, olağan bilimsel etkinlikte de sonraki o değişimde de bir bilimsel bakış söz konusu. Dolayısıyla bu da değil. Akıl ve mantık ilkelerine uymanın bu noktada rasyonel bir etkinlik olduğu bilimin işte tutarlı ve sistemli olduğuyla alakalı da bir ifade söz konusu değil. D'yi de eledik. Tüme varım yöntemini kullanmanın. Tüme varmak ne demek? Tekilden genele ya da tümele ya da özelden genele ulaşmak. Tek tek varlıkları inceleyip genel bir yargıya ulaşmaktı. Burada bir akıl yürütme yönteminden de bahsetmiyor. E'yi de eledik. Bu durumda cevap ne oldu arkadaşlar? A şıkkı oldu. Evet.
15. soruya bakalım. Felsefede 5. soruya. Buna göre gerçek varlık ile ideal varlıkların belirlenmesindeki temel ölçüt aşağıdakilerden hangisidir? İdeal varlık, sayılar, geometrik şekiller gibi varlığı sadece düşünceye bağlı olan varlıklardır. Gerçek varlık ise bunların dışındaki ağaç, insan, hava gibi varlıklardır. Demek ki arkadaşlar ideal varlıklar düşüncemizde var ettiğimiz soyut varlıklar, yani zihinden bağımsız var olmayan varlıklar. Gerçek varlıklar ise zihinden bağımsız, düşünsek de düşünmesek de var olan varlıklar, işte insan, ağaç, hava gibi. Bakalım A şıkkına, akla uygunluk. İkisi de akla ve mantığa uygun olabilir. O yüzden ikisini birbirinden ayıran temel ölçüt bu değil. Uygulanabilirlik yine aynı şekilde ikisi de uygulanabilir olabilir. Algılanabilirlik işte bu ideal varlık ve gerçek varlığın belirlenmesindeki temel ölçüt arkadaşlar. Çünkü eğer ben bir varlığı algılayabiliyorsam gerçek varlıktır, algılayamıyorsam ideal varlıktır. Bu durumda cevap C gibi duruyor. D'ye bakalım. Doğrulanabilirlik. Ben düşüncemde var ettiğim varlıkları da doğrulayabilirim. Gerçek varlıkları da doğrulayabilirim. Doğrulayabilirim mantıken. Dolayısıyla D'ye de geçtim. Yanlışlanabilirlik. Doğrulayabiliyorsam aynı şekilde yanlışlayabilirim. Bunu da geçtik. Bu durumda bir şeyin somut ya da soyut olduğunu, olmasını belirleyen temel ölçütün algılanabilirlik olduğu söz konusu. Cevabımız C şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, temelde felsefede 5 tane TYT sorusunu gördük. Genel olarak felsefenin özelliklerini, temelde bilimden hangi özellikleriyle ayrıldığını, ortak özelliklerinin neler olduğunu, filozofların felsefelerindeki temel kavramlar, işte idealar, nesneler alemi, fenomenler alemi gibi Platon'un, bunları bilmek önemli felsefede. Eğer kavramlarla alakalı temel sıkıntımız yoksa geriye zaten paragrafı yorumlamak kalıyor. Bu noktada işte mesela gördük paradigma kavramını bilmiyorsak şayet o soruyu çözemeyiz. Felsefenin kendine ait çeşitli kavramları, çeşitli sözcükleri var ve bunları biliyor olmak lazım. Anlamı anlamlandırabilmek, kelimeleri anlamlandırabilmek ve paragrafı doğru yorumlayabilmek için. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Sınavda başarılar diliyorum size arkadaşlar. Hoşça kalın.
Türkiye geneli tyt deneme sınavının alternatif felsefe sorularını çözeceğiz sizlerle. Nedir bu alternatif felsefe soruları? Dinden muaf olan, din sorularını çözmeyen arkadaşlar için alternatif 5 tane daha felsefe sorusu var. Yani şöyle ki siz 5 tane felsefe sorusunu çözüyorsunuz, din sorularını boş bırakıyorsunuz, alternatif 5 soruyu, felsefe sorusunu daha çözüyorsunuz. Bu noktada dinden muaf olmayan arkadaşlar bu alternatif 5 soruyu çözmüyor. Bu önemli bir detay. Şimdi hazırsanız birinci sorudan başlıyoruz alternatif felsefe sorularını. Felsefenin alternatif birinci sorusu ama denemede 21. soruyla başlıyoruz. Önce soru kökünü okuyorum. Bu parçada insanın bilinçli yaşam sürdürmesinde aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Felsefe sorularla başlar. Düşünce tarihine bakıldığında felsefi sorulara tek, kesin, değişmez cevapların verilmediği görülecektir. Ancak bu durum felsefi soruların değer ve önemini azaltmaz. Çünkü bu sorular doğrudan insanın yaşamına, kendisine, insanlara ve dünyaya yöneliktir. Felsefi sorulardan yola çıkan insanlar kendi yaşamları, içinde yaşadıkları toplum ve doğa hakkında daha bilinçli olmakta ve bu bilince dayanarak ezbere yaşamaktan kurtulma imkanına kavuşmaktadırlar. Böyle bir insan ise bu dünyada insanca yaşamanın imkanlarını aramaya başlayacak ve bu konuda üzerine düşen ödev ve sorumluluk bilinciyle hareket edecektir. İnsanın ezbere yaşamaktan kurtulması, daha bilinçli ve öz bilinçli olması, insanca yaşamının imkanlarını aramasının asıl sebebi neymiş arkadaşlar? Var olan soruları sorması hayatıyla ilgili. Bu noktada insanlara, kendisine, dünyaya ve yaşamına yönelik sorular sorması onun daha bilinçli ve daha farkında bir hayat sürmesine neden oluyormuş. Bakıyoruz rasyonel olması. Rasyonel olması ne demek? Akla ve mantığa uygun olması anlamına geliyor. Yani bu noktada var olan düşüncelerinin mantıksal olması. Şimdi yukarıda aklı ve mantığa uygun bir şekilde hayat, yani düşünce üretirse daha bilinçli olur gibi bir ifade söz konusu değil. O yüzden A şıkkını eliyoruz. Öngörüde bulunmak, öngörüde bulunmak ne demek arkadaşlar? Olabilecek olayları önceden tahmin etmek demek. Elimizdeki verilerden, olgulardan yola çıkarak, ama bu kehanet gibi bir şey değil öngörü. Bu noktada ileri görüşlülük anlamında yine tahmin yürütebilir, olabilecek hayatıyla ilgili olabilecek olayları önceden öngörebilir gibi bir ifade de söz konusu değil. B'yi de eledik. Nesnel bakış göstermesi. Burada objektif bir bakıştan da bahsetmiyor. Tam tersi ne diyor? Aynı cevaplar kesin değişmez ve aynı cevaplar verilmiyor. Yani tam tersi öznel düşünceler ortaya koyuyor.
Bu da değil. Sorgulayıcı olması insanın hayata dair, kendisine dair, dünyaya dair sorular sorması sorgulayıcı olmasıyla eşdeğer arkadaşlar. Cevabımız D. Biz yine E'ye de bakalım. Olgusal tutum sergilemesi. Olgusal dediğimiz zaman da deneysel, yani bilimin verilerine göre anlamını şeklinde anlayacağız. Bu durumda yukarıda bilimsellikle alakalı da bir ifade söz konusu değil. O yüzden E şıkkını da eliyoruz. Cevabımız ne oldu bu durumda? D şıkkı oldu. Şimdi burada felsefenin özellikleri ve bilimden farkını iyi biliyor olmak lazım bu soruyu çözebilmek için. Yani rasyonel ne biliyor olmak lazım. Öngörüsel olmak ne biliyor olmak lazım. Olgusal ne, bunları biliyor olmak lazım arkadaşlar. Yoksa soruları yorumlayamayız. Cevaplarını da işaretleyemeyiz. Geldik 22. soruya. Ockhamlı William'ın savunduğu bu görüş aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilmekte? Direkt şıklarda akımları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu direkt bir bilgi sorusu. TYT'de, yani orijinalde geçmiş yıllarda da bu tarz akım soruları soruldu. Felsefedeki önemli tartışmalardan biri tümeller tartışmasıdır. Tümeller ortak özellikleri olan örneğin güzellik, adalet, özgürlük, beyazlık gibi varlıklar topluluğudur. Genel kavramlardır. Bu konudaki tartışmalarda iki temel görüş vardır. Biri tümellerin nesnelerden bağımsız ideal olarak var olduğunu savunan Platon'un görüşüdür. Diğeri tümellerin nesnelerin dışında ideal olarak değil nesnelerle birlikte bulunduğunu savunan Aristoteles'in görüşüdür. Ockhamlı William her iki görüşü de reddederek tümellerin sadece ağızdan çıkan bir ses veya ad olduğunu öne sürmüştür. Ona göre kavramların, sözcüklerin, tanımların, tasarımların, hatta konuşulan dillerin nesnel hiçbir varlığı olmadığı gibi zihinden bağımsız olarak idealar dünyası gibi ayrı bir yerde de değildir. Arkadaşlar tümeller problemi dediğimiz zaman 3 tane kavram zaten karşımıza çıkacak. Kavram realizmi, konseptüalizm ve nominalizm. Dolayısıyla bu üç şıktan bir tanesi olmak durumunda. İdealizm fikrini ve realizm fikrini ortadan kaldırdık. Yeni ontoloji 20. yüzyıl felsefesidir ve temelde ontoloji, yani varlık felsefesine yeni bir yorum kazandırmak adına ortaya çıkmış bir akımdır. Dolayısıyla yeni ontoloji de değil, felsefi antropoloji de değil arkadaşlar. Felsefi antropoloji de yine 20. yüzyıllarda ortaya çıkan akımlar arasında. Şimdi zaten ne oldu? Kavram realizmi, konseptüalizm ve nominalizm kavramlarından, akımlarından bir tanesi direkt çıkmış oldu. Şimdi genel olarak hangi kavram neye karşılık geliyor onu size göstereyim.
Şimdi tümeller nesnelerden bağımsız ideal olarak vardır diyen Platon'un görüşü arkadaşlar kavram realizmidir. Yani kavramların gerçek olduğunu savunan yaklaşımdır. Kavramlar yani bizim zihnimizde var ettiğimiz tümeller gerçektir ve Tanrı'nın zihnindedir diyor. İkinci görüşte tümellerin nesnelerin dışında ideal olarak değil de nesnelerle birlikte bulunduğunu savunan Aristoteles'in görüşüne de biz konseptüalizm diyoruz arkadaşlar. Konseptüalizmde tek tek Ayşe'nin, Fatma'nın, Osman'ın bunları işaret ettiğimde aynı zamanda insan kavramına da ulaşıyorum. Demek ki neymiş? Nesnelerle birlikte bulunuyormuş kavramlar. Okan ve William da şöyle söylüyor. Kavramlar nesnelere işaret edebilmek adına, nesneleri tanımlayabilmek adına birer isimden, birer addan ibarettir. Buna da nominalizm denir. Cevabımız bu durumda ne oldu arkadaşlar? B şıkkı oldu. Sonraki sorumuza geldik. Bu parçada anlatılanlar felsefenin hangi disiplininin sorgulama alanına girer? Büyük bir şirketin önemli konumundaki çalışanlardan biri şirkete büyük zarar uğratan bir hata yapar. Şirket çalışanı yöneticinin ofisine çağrılınca üzgün bir şekilde sanırım istifa etmemi istiyorsunuz der. Bunun üzerine şirket yöneticisi çalışanına hayır asla der ve ekler. Şirketimiz sadece senin eğitimin için 5 milyon dolar harcadı. Bir hata yaptın diye işine son vermek insanlığa sığmaz. Şimdi arkadaşlar burada felsefenin disiplinleri var. Din felsefesi, bilim felsefesi, bilgi felsefesi, ahlak felsefesi ve siyaset felsefesi. Burada bir şirket etiğinden bahsediliyor. Bir çalışan bir hata yapmış, şirkete zararı uğratmış ve yöneticisi kendisine çağırınca demiş ki herhalde istifa etmemi istiyorsunuz. O diyor ki ben senin için bu kadar para harcadım, bu kadar sana yatırım yaptım. Hemen bir hatanda seni harcamak insanlığa aslında doğru değil, ahlaki değil, etik değil anlamında. Dolayısıyla aslında ahlak felsefesiyle alakalı bir eylem zaten bir davranış söz konusuysa, bir değer söz konusuysa orada ahlak felsefesi devreye giriyor. Din felsefesi Tanrı'nın varlığı, ölümden sonraki yaşamın, vahyin mümkün olup olmadığıyla alakalı bir alan. Bilim felsefesi, bilimin ne olduğu, bilim insanlarının bilimi ortaya koyarken, bilimsel bilgiyi araştırırken hangi yolları izlemesi gerektiği gibi şeyleri sorguluyor. Dolayısıyla bilim felsefesi de değil. Bilgi felsefesi doğru bilginin mümkün olup olmadığı, onun dışında doğru bilgiye nasıl ulaşılacağı, bilginin ölçüsünün, doğru bilginin ölçüsünün ne olduğu, bilginin bir sınırının olup olmadığı ile alakalı şeyleri sorgular. Bu da değil. Siyaset felsefesi de devlet, hak, hukuk, adalet, işte devletin nasıl ortaya çıktığı, hangi yönetim biçiminin ideal olabileceği ya da ideal bir düzenin olup olamayacağı ile alakalı sorular soruyor. Yine paragrafta siyasetle ilgili de bir şey yok, problem yok. Bu durumda cevabımız ne oldu arkadaşlar? D şıkkı ahlak felsefesi oldu.
Sonraki sorumuzdayız. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Bilge Rikyu sonbaharda bahçedeki yolu tek yaprak kalmamacasını süpüren oğlunu azarlar ve bir ağacı silkeleyerek altın ve erguvan rengindeki sonbahar yapraklarını tekrar yola serper. Onun için bahçenin temizliğinden çok güzellik ve doğallık daha değerlidir. Şimdi bahçenin temizliğinden çok güzellik ve doğallık değerlidir. Sanata güzellik katan beklentisiz yapılmasıdır. Burada sanatçının sanat eserini ticari bir kaygıyla da bir çıkar duygusuyla yapmaması gerektiğiyle alakalı herhangi bir ifade söz konusu değil. A'yı eledik. Sanatın estetik değeri kendi içinde saklıdır. Yine burada doğayla alakalı bir ifade olmadığı için bunu da geçtik. Bir sanat eseri yok çünkü burada bir doğa güzelliğinden bahsediyor paragrafta. Doğanın kendine özgü bir güzelliği vardır. Bu paragrafla uyumlu bir ifade. C şıkkı kalsın. D'ye bakalım. Sanat insanın güzeli fark etmesini sağlar. Yine bir sanat eseri işte insanın güzeli fark etmesini, estetik algısını geliştirmesini sağlamasıyla alakalı da bir şey yok, ifade yok. Şu sanat eserinden bahsetmiyor dediğim gibi. Doğa güzelliğini anlamlandıran sanattır. Yine burada da bir sanat eseri doğa güzelliğinin kıymetini anlamamızı sağlıyor. Yine bir sanat eseriyle alakalı bir örnek yok. Burada sadece bir ağacın yapraklarının yollara serpilmiş olması o doğal güzelliği ortaya çıkardığını ve onun kendi halinde gayet güzel olduğunu ve değerli olduğunu savunan bir baba söz konusu. Demek ki doğanın kendine özgü bir güzelliği var ve işte bahçenin temiz olmasından çok daha değerli buluyor kişi, baba. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oldu arkadaşlar. 25. soru, son sorudayız. Yukarıda verilenlerden hangileri sanat bilgisi için söylenebilir? Akla ve olgulara dayalıdır. Şimdi akla ve olgulara, olgu demek somut varlık, somut nesne demek arkadaşlar. Yani deneyleyebildiğimiz nesneler. Şimdi her varlık sanat eseri, sanatın konusu olabilir. İdeal varlık da olabilir, gerçek varlık da olabilir. Ve bir sanat eseri akla ve mantığa uygun olmak zorunda değil. Yani çok mantıklı bir film demeyiz ya da çok mantıklı bir kitap demeyiz. Çok güzel, çok etkilendim deriz. Daha çok sezgilere, duygulara dayalı bir alandır sanat. Dolayısıyla bir sanatla ilgili değil. İkiye bakalım, genel geçerlilik özelliği taşır. Şimdi bu genel geçerlilik ifadesi çok fazla çıkıyor. TYT'de de çok fazla çıktı. Genellikle geçerli demek.
Şimdi genellikle geçerli olabilmesi o şeyi nesnel kılar. Ama şimdi sanat eseri nesnel değil. Yani bir resmi beğenen bir kişi başkası beğenmek zorunda değil. Ya da herkese onu beğendirmek zorunda değil. Dolayısıyla iki de yine sanatın bir özelliği değil arkadaşlar. Sezgisel bir sürece dayandığından dolayı herhangi bir uzlaşım unsuru aranmaz. İşte bu sanat bilgisinin özellikleri arasında kişi bir film izlediğinde çok etkileniyor, beğeniyor ama bunu herkes beğenmek zorunda değil. Dolayısıyla bir uzlaşım söz konusu değil. Dörde bakalım. Yetenek, hayal gücü ve yaratıcılık gerektirir. Kesinlikle bu sanat bilgisinin bir özelliği. Yetenek de, hayal gücü de, yaratıcılık da sanatta olmazsa olmaz özellikler arasında. Beşe bakalım. Duyular ve sezgiler bu bilgide önemli rol oynar. Evet, çünkü ben duyu verilerimle dinliyorum, kulağımla dinliyorum. Yine aynı şekilde gözümle görüyorum, hissediyorum. Yine sezgiler de söz konusu. Dolayısıyla bu ikisi de sanatı algılayabilmek ve onu değerli kılabilmek için önemli. Bu durumda 3, 4, 5 yani E şıkkı ne oldu? Cevabımız oldu arkadaşlar. Evet, alternatif felsefe sorularını da çözdük. Buradan da gördük ki felsefi akımlar, felsefi kavramlar hem paragrafın içerisinde hem de şıklarda yer alabiliyor. Hatta zaman zaman filozof bile sorulabiliyor. Yani bu düşüncelere sahip filozof aşağıdakilerden hangisidir gibi. Dolayısıyla da temel filozofların düşüncelerini, o filozofların felsefe terminolojilerindeki o kavramları biliyor olmak lazım ki paragrafı yorumlayabilelim ve doğru şıkları işaretleyelim. Evet, felsefe soruları bu kadar çözdük. Umarım keyif almışsınızdır, açıklayıcı olmuştur. Sınavda size başarılar diliyorum. Hoşça kalın.